Bu videoda Minecraft oynuyoruz ama tüm bloklar %100'lük bir platforma düşüyor. Biz de bu şekilde kasarak oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. İyi seyirler. Yanımda ne? Kupa tutan Messi adam var. Nasılsın kupa tutan Messi adam?
<chuckles> İyiyim ya.
Bu arada ben bu modu hiç oynamadım. Bu Messi adam biliyor bunu.
Aynen. A, ben de sadece izlediğim kadar biliyorum.
Nasıl oynandığını tam olarak bilmiyorum. Herhalde bunları kasıp ejderhayı kesmeye mi çalışıyoruz burada?
En sona aynen end'e kadar gidiyoruz.
Kafamıza düşüyor mu bunlar?
Kafamıza düşüyor da şey var bak mesela shulker falan da düşüyor görüyor musun?
Ölüyor muyuz?
Alabilirsin bak shulker olan her şey düşüyor yani blok olan.
Anladım. Ölüyor muyuz peki?
Evet.
Aa, Diamond Block düştü.
Kanka kumların üstüne sıkışmadıkça sıkıntı yok.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Kum, çakıl, o tarz. Kaz böyle geriye kendine.
Diamond Block düştü, demir düştü, demir. Bir şey diyeceğim. Bu hızlı bitmesin. Ay, ne yapıyorum? Ay mı?
Hatta hemen bir demir kasarsan yanında su var bak. Buz bloğu var onu suya çeviririz. Hemen alırız. İyi olur.
Ama şunları da kazmamız lazım. Dur şunu kazayım.
Ben öncelikle bu arada hepsini topladım.
Evet. Neyi topladın? Bu ne?
Chest'leri topladım hemen.
Soru bloğu düştü.
Ben de bilmiyorum. Kır bakayım. Ben de onu o kadar ilk defa gördüm.
Allah Allah. Anlamadım.
Bir şey çık.
Hiçbir şey çıkmadı.
Tahtaları kırmana gerek yok. Odunlara yönel.
Zümrüt çıktı.
Direkt odun. Kanka bu arada hemen bir base yeri inşa etmemiz lazım. Biliyorsun değil mi? Sonuçta burası dolacak.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Şöyle yapayım hatta. O zaman bloklarını bana atsana.
Şunu kazmam lazım. Aa, direkt yeri kazabiliyoruz. Dur. Önce bir kazma yapacağım da şu demir direkt kazayım. Demirin nerede olduğunu hatırlamıyorum ben.
Genelde bana baksana. Çıkıştan başlamak daha iyi oluyor. Çünkü yukarı çıkmamız gerektiğinde ya çıkış dedim anla.
Çıkış mı orası?
Yani yukarı çıkmamız gerekecek ya.
Tam ben demir kazıyorum şu an. 1, 2. Evet. 2 oldu.
Ben şu an yerimizi ayarlıyorum bir. Hani
Diamond block var ve
ufak bir yer olsa iyi.
kaç tane var oğlum? Bayağı var diamond block.
Ya habire düşecek zaten sıkıntı yok.
Demir görebiliyorsan etrafta söyle.
Bana blok lazım. Şöyle yer yapalım.
Şöyle bakacağım. Yok, demir yok.
Olduğum yere düşmeye başladı. Hatta tüccar mı geldi lan orada sanki?
Demir yok. Zümrüt var.
Slime bloğu mu? Slime bloğunu da aldı.
Ah, demir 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 demir. Kömür gördün mü hiç etrafta?
Kömüre çok da gerek yok zaten ya.
Kazmamız lazım ya. Ha, demirleri ısıtmamız lazım ya, pardon.
Ama tahtayla şey yaparız onu ya.
Buraya düşmüyorlar mı?
Dert değil de.
Yaptığımız yerin üstüne mi düşüyorlar şimdi, anlamadım.
Bak şu an kanka üstüne koydum ya.
Mesela
Evet. Yaptığın yerin üstüne düşüyor şu an. Bak üst taraf doluyor. Hatta şalkır mı düştü?
anladım.
Ben şalkırları falan topladım özellikle. Bak üstüne alıp onun içine koyabilirsin. Keçiyi de yanıma koyayım.
Tamam. Crafting table'ı unuttum. Ha, tam buradaymış. Evet, üstüne düşüyor, garip.
Hemen hızlı bir şekilde dolduralım.
Lan direkt fırın düşmüş ya. Her şey düşüyor.
Tüm bloklar ya.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Şey değil.
Şuraya koyuyorum.
Blok olan her şey düşüyor.
Demirleri buraya koydum. Allah bunları yakacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Crafting table getirdin mi?
Evet. Ah dur dur. Onu da koyayım.
Onu koysana ikinci saniye bir üstüne.
Crafting table'da koydum.
Yanlışlıkla şeyleri attım.
Niye garip konuştum daha demin öyle? Koydum. İskele de koyuyorum. Yukarı çıkarız. <laughs>
Ben hızlı bir şekilde.
Peki Nether'da falan da düşüyor mu bunlar? End'de falan.
Yok. Nether'daki öyle değil maalesef. Ben de öyle olsun isterdim ama.
Lapis var. Lapis'i bununla alabiliyor muyduk? Alabiliyoruz, güzel.
Kanka olabildiğince blok topla da şu üst tarafı yapalım. Bak yoksa burası dolacak, kazmakla uğraşacağız biz. Ben öyle bir şey istemiyorum açıkçası.
Tamam. Odun kazıyorum. Demir bulursak güzel olur veya kömür daha doğrusu.
Ben şu an buranın üstünü doldurmaya bakıyorum.
Takıldım. Bayağı odun var.
Gel buranın üstünü kapat o zaman üstündeki odunla.
Aa kömür tamam buldum. Kömür buldum. Ya bu soru işareti ne?
Çıkıyor arada bilmiyorum vallahi. Yeni sürüm olduğu için çok da bir şey diyemiyorum.
Evet, bu arada 1.24'te oynuyoruz. İsteyenler Discord'a gelir. Discord'dan atarım şeyi. Demir bloğu buldum.
Linkini açıklamaya bırakalım ya.
Taş kazmayla demir bloğu kazılıyor mu?
Link
Çok hızlı kazıyor bu.
kazılıyor.
Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Dakota buldum. Dakota mı deniyordu? Hatırlamıyorum.
Discord'dan map'in linkini atarım size. Siz de oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla veya tek başınıza.
Kanka Allah için şuranın üstünü kapat birazcık.
Dur dur.
Yoksa yapamayacağız. Uğraştıracak bizi. Boş yere uğraşmak istemiyorum.
Şunu yapacağım, şunu yapacağım şöyle. Kazma istiyor musun, demir kazma?
Olur olur olur. Elmas kazarız.
Demir kazma yaptım sana da. Şöyle bir tane de kova yapıyorum ben.
O demir kazmayı alayım hemen.
O suyu alalım demiştin.
O suyu bulabileceğim mi ki? Buzları ha buzdan alıyor yani. Bulabilirsem de.
İnşallah bulurum. Lan keçi düştü, ne ayak?
Az önce lama da düştü.
Su ne taraftaydı? İnek düşmüş. Bu arada acıkıyor muyuz peki burada?
Aşağıda kalmıştır.
Lama düşmüş. Bu, ay deve pardon. Acıkıyor muyuz dedim.
Kanka acıkıyorsun da çok fazla zıplamayacaksın.
Oğlum deve ne kadar büyük.
Biraz zor acıkırsın zaten. Zaten koşmayacaksın, zıplamayacaksın.
Diamond kazıyorum ben ya.
Bildiğim kadarıyla zaten koşunca acıkmıyoruz.
Öyle mi?
Zıplayınca acık. Ya öyle bir şey var sanki. Yanlış hatırlıyor olabilirim.
Altın var. Bu şeyde işimize yarar. Nether'da.
Ben birazcık yer yaptım. Bu kadar şimdilik yeter. Sonrasını kazarız.
Aa ben şeylerimi koymayı unuttum oraya.
Zaten yer yapacağız yavaştan gideceğimiz yerden.
Bir saniye, tüm diamondlar blokların altında kalmış. O kadar vardı.
Nereye gitti bunlar? Ah su. Çıkmadı bundan hiçbir şey. Ay buz.
Kahverengi şalkır bunu koy.
Tamam burada. Bunların yakın... Ne vuruyor bana?
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Kafama düştü.
Blokların içine çok büyük ihtimalle.
Tamam burada. İnşallah klavyenin sesi çıkmıyordur çok fazla.
Yok çıkmıyor. Yok çıkmıyor.
Ya diamondlar bloğun altında kalmış. Çok üzüldüm şu an. Burada biraz maden ve eşyaları depolayabilmek için shulker topluyorum ki gelişebilelim. Diamond niye bu kadar az düştü ya? Bir başta mı düştü bu kadar anlamadım.
Yok hep düşüyor.
Yoksa blokların altında mı kaldı hep?
Belli bir şeyi yok. Hep düşüyor.
Köylü düştü. Kaçma lan. Bu ne lan?
Lan niye öldürüyorsun? Köylü önemliydi. Köylü önemliydi.
Öyle mi?
Lan oğlum.
Toplayıcı yumurta. Ay.
Ya <chuckles> takas yapacaktık.
<laughs>
Anasını satayım ya.
Ya Nether'dan yaparız.
Kanka köylü takasıyla Nether'dan ne alaka? Bana bir bulmak çok zor oldu ya.
Hayır Nether. Ya köylü takasını ne yapacaksın ya?
Kanka ya 1.20 oğlum bu. Nasıl gelişmeyi planlıyorsun? Çok merak ediyorum. Ondan her şeyi alabilirim.
Nether'da. Nether'da gideriz Fortress'a oraya şuraya buraya.
Nether'dan nereye gitmeyi planlıyorsun sen?
Niye Nether'da mı küçük? Ne nasıl bir yer? Nether normal Nether değil mi?
Hayır, hayır. Nether'dan nereye gitmeyi planlıyorsun? Onu çok merak ettim.
Tamam. Fortress var. Aa su, direkt su buldum. Ne oldu?
Kanka köylüler hani sana şey veriyor ya.
Yusuf dur bir saniye, bir şey oldu. Suyu almaya çalışıyordum ve bir anda patladı.
Üstünde bir şey düşmüş olabilir bilmiyorum.
Su kayboldu şaka gibi.
Kardeşim köylüler hani sana her şeyi veriyor ya. Hani mesela işte item alıyorsun ya.
Tamam ya tamam, şeyden de yapabiliriz. Büyülü, direkt büyülü şeyler çıkıyor ya.
Neler?
Eşyalar.
Kanka büyülü eşyana bak. Sövdürtme şimdi bana.
Ya korkma o kadar. Niye kazamıyorum ben bunu?
Ben sana ne diyorum sen bana ne diyorsun? Ben sana diyorum adam sana zırh veriyor, her kılıç veriyor. Daha ne istiyorsun diyorum. Cevap yok.
Ha, devamlı kazamıyormuş. Çok mantıklı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya suyu alamadım zaten, dur ya.
Sus moralimi bozdun.
Ayrıca ben köylü dediğimde bana hiçbir şey demedin ve ben öldürdükten sonra dedim.
Niye? Aklıma gelmedi. Aklıma gelmedi.
O zaman bu benim sorunum değil.
Ben o kadar çok hatırlamıyorum.
O benim sorunum değil.
Allah
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bu kadar üzerime gelmene gerek yoktu. Burada biraz atıştıktan sonra kasılmaya devam ediyoruz. Ha tamam lan, o su burasıydı. Burada bir şey patladı.
Bu patlıyor mu acaba? Senin patlat.
Tamam geldim. Geldi. Daha dün bu suyu alırken bir şey oldu.
Çıldıracağım.
Su ne için lazım?
Sarı beton.
Kanka su ne için lazım? Alev taş için. Lavla beraber.
Aha. Oğlum buradan da gelmedi. Bu ne lan?
Bu arada yatak yapamadık ya. Gece olacak, yatak yapamadık. İlk 5 gün gece olmuyor bu arada arkadaşlar. %100 oynuyorum.
Şöyle.
%100 aynen ilk 5 gün olmuyor. Yanlış hatırlamıyorum.
Burada eşyaları depolayabilmek ve daha düzenli olmak için topladığım şalkırları yerleştiriyorum.
Bak gördün mü? Kapattım ya burayı. Şu an burası tertemiz. Etrafta kapanacak hep buranın.
Lan. Ya çıkışımız olmazsa?
Çıkışta kazacağız. Normal madendeymiş gibi yaşayacağız. İşte zaten bir de bak buradan çıkış yapacağız. Burayı boşuna ben kenara yaptım oğlum.
Nereden? Neredesin?
Gel.
Ha.
Buranın kenarından gideceğiz.
O zaman obsidyen falan da düşüyor mu?
Düşüyor, her şey düşüyor.
Lav.
Lav düşmüyor.
<clears throat> Düşmesi lazım.
Lav blok haline nasıl düşsün ya? Düşmüyor.
Altın blok buldum. Bu nedir da bayağı işimize yarayacak bu arada. Direkt altın blok.
Ama
TNT de alıyorum. Ejderhayı patlatırız. Ya bu soru işaretleri ne harbiden ya?
vallahi hiç bakmıyorum. Umurumda değil ama patlıyorlar galiba. Oğlum abi de yumurta buluyorum lan.
Peki.
Bu yumurta ne iş?
Bilmem ne yumurtası. Ben koydum bir tane onu şeye.
Koklayıcı yumurtası. Ben de buldum da.
Koklayıcı yumurtası. Ha.
Çok değişik bir şey var yani.
Sen peki köylü lazım. Oğlum bana bir şey vurdu yine. Köylü lazım dedin ama zümrüt topladın mı hiç?
Köylü lazım şu an. Kanka zümrütü kasarsın.
Elmas bloğu düşmüyor mu hiç ya?
Diyor. Zümrüt de köylüden kasacaksın.
Ben hiç elmas bloğu görmedim.
Hepsini aynı.
Bak bir tane daha koklayıcı yumurtası. Bunlar acaba açılıyor mu? Oğlum! Öleceğim. Bir canım kaldı, şaka mı?
Yeter lan yeter! Yeter! Ne düşüyor demek ki? Hasar veriyormuş. Kapamayı unutmuş da olabiliriz ya.
Öyle bir ayar yoktu.
Vallahi bilmiyorum.
Aha su.
Şu an
Ben yeni bir su kovası yapacağım. Sınırsız suyumuz olsun. Allah. İnşallah ölmem.
ben galiba yemeklerimi de koydum chest'e ya.
Ben de yemeklerimi koydum ve şu an yeri bulamıyorum. Şurası mı?
Oğlum en köşe şu taraf. Bak tam buradan dümdüz gideceksin ya. Şalkır düşmüş lan, onu da kırsana yukarı.
Dur bir dur, bir canım var, ne anlatıyorsun? Yemekler burada mıydı? Yemekler nerede? Allah kahretmesin.
Orada bir chest ya.
Yemek yok düzgün.
Elmas buldum. Kızıltaş buldum. TNT buldum.
Şeyimi ısıtalım.
Aa, TNT de düşüyor ya. Patlatabiliriz ha.
Evet, TNT'leri ben boşuna mı topluyorum? 4 tane TNT topladım şu an.
Yer açmak için şey kullanılabilir.
Yok mu kardeş? Güzel bir elmas bloğu. Bu ne kanka, ben bir şey kırmaya çalışıyorum da çok uzun sürdü, kırmayacağım.
Ben diğer suyu da almaya gidiyorum. İnşallah yerini bulabilirim. Ha şurada kömür var. Kömür alalım. Şu taraflarda bir yerdeydi.
At var da atı evcilleştirmeye uğraşamam. Zümrüt toplayalım.
Nerede? Suyu kaybettim. Allah kahretmesin. Bu soru işaretleri ne işe yarıyor acaba? Çok merak ettim şu an ya. O suyu bulmam lazım.
Bakarız.
Şundan su akmıyordu sanırım. Aa, akıyormuş tamam. Artık sınırsız suyumuz var. Çok iyi.
Ham altın bloğu. Elmas. Yandım.
Allah. Düştüm.
Yok mu kardeşim şöyle bir elmas bloğu ya?
Deme ya, bir elmas bloğu bence çıkmıyor.
İşimize yarar. Çıkıyor ya, ben gördüm. Demir bloğu da aldım.
Gördüysen niye almadın?
Altın bloğu da. Ya şey en başta gördüğüm için alamadım. Şu anda hiçbir şey görmüyorum.
Yok ya, çıkmıyor. Bakır bloğu var.
Özellikle odun kırmaya çalış bu arada. O köylüyü öldürdün ya.
Odun mu?
O benim içimi yaktı ya.
Ya nereden bilebilirim? Gerek olmayacağını düşündüm ve bence hala daha gerek yok.
Ben hala o
O kadar eşyamız var, elmasımız var.
Nasıl gerek yok ya?
İstesek şu an gideriz nedir ha? <clears throat>
Bak büyülü eşya veriyor sana. Hem de istediğine göre yani.
Ya büyülü eşyaya gerek yok yok.
Verebiliyorsun.
Korkma.
Nasıl gerek yok ya? Daha end'e gideceğim.
Korkma bu kadar.
Oh! Kasılmasını bilmeyenle için oynamak çok zor be kardeşim.
<laughs> Ya,
Sıfır kasılma ihtiyacı. Buranın içinde kazmamışız.
lapis.
Şöyle. Bak kapanmaya başladı iyice ha. Fenasal.
Hmm. Aha obsidyen buldum. Ama demir kazmam var. Elmas kazma yapmadım. Yapsam mı 2 saniye ya? Ama başladım bile.
Sen opsi mi kazıyorsun?
Evet.
Niye lan?
Lazım. Nether'a nasıl gideceğiz?
Nether'a çok sonra gideriz ya. Herhalde.
Neden?
Ben de buldum bir tane. Ben de kazıyorum şimdi. <laughs> Dayanamadım. Öyle deyince. Bir de üstüme blok düşse şey olacak ya. Sıfırlanacak, tekrar kırmaya çalışacağım. Bu iş uzadıkça
Oh. Çok şükür yarabbim.
uzar.
Aha oğlum.
Ne oldu?
Obsidyenle 2 saniyede kırdım, ne güzel ya. Bundan sonrasında sizi sıkmamak için kısa bir özet geçiyorum. Bir köylüyü beze çektik. Tabii ufak bir aksaklık oldu. Nerede oğlum?
Burada içeride oğlum, içeride bak. Ayakları görünüyor.
<gasps> Kır kır üstünü kır. Heh.
Bu kadar da beceriksiz.
Ve geri kasılmaya gittiğimizde 2 saat base'i bulamadık. Ben buldum galiba bizim yeri. Hayır, burası zaten doğduğun yermiş. Ağlayacağım şimdi, neredeyim? Aha. Tamam, ben buldum galiba. Ben buradaki suyu ta ilk zamanlar şey yapmıştım, açmıştım. Kırmıştım buzu. Şu taraftaydı. Base.
<chuckles>
Buldum, base'i buldum. Geri dön. Ve artık elmas set yapıp bu bölümü sonlandırıyoruz. Sonraki bölümde görüşürüz. Ve evet. Bana bak.
Çocuğun <unintelligible> ya.
Artık kupa giyen Messi adamlığın gözükmüyor. Çıkar da bir son kez onu görelim.
Gördüm.
Evet. <laughs> Şunlar el ve kupayı tutuyor anlamayanlar için. Şimdi geri videoyu kapatalım. Bu bölümlük bu kadar olsun. Sonraki bölümde bakalım neler yapacağız. Videonun başında planı anlatırız.
Sonraki video görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz değil. Sana vuracağım ve kapatacağım orayı. Bay bay. <laughs> Oğlum bay bay dedim lan.
Oğlum bir de neyle vuruyor şerefsize bak.
<laughs> Hayır. Hayır. Nerede doğdum?
Kat Alt F4'e çaktım.
Hayır.